Bizim köyde fitre ve zekatı imama veriyorlar demiş. Acaba doğru bir şey mi? İmam da kabul ediyor demiş. Şöyle diyelim hocam, zekat kime verilebilir veya fitre?
Şimdi burada imamın veya müezzinin veya hocanın veya da talebe şeklinde değil de zekat almaya liyakatlı ise, zekata elverişli ise ki bunun şartları kaynaklarımızda vardır. Nisap miktarı mala malik olmaması gibi. Böyle bir malı yok ise, fakir konumunda ise ki masarrufu zekat dediğimiz zekatın verileceği kişilerden ise bu hangi ne olursa olsun, yani imam da olsa, müezzin de olsa, cemaat de olsa zekat alabilir. Ancak böyle değil, maddi durumu yerinde, imkanı vardır. Yani kurban kesmesi vacip olan kişilerden ise zekat vermesi değil de kurban kesmesi, çünkü arasında fark vardır. Kurban kesmesi vacip olan kişilerden ise bu kimse imam olmuş, müezzin olmuş veyahut da talebe olmuş, bu kişi zekat alamaz. Ama kurban kesmesi vacip olmayan kişilerden ise o zaman zekat alması caiz olan kişilerdendir ki, yani burada şunu vurgulamaya çalışıyorum. Bunun bu bahsedilen vasıflara haiz olması zekat almasını meşru kılmadığı gibi meşrusuzluk da yapmaz. Asıl itibar zekat almaya liyakatlı mıdır, değil midir? Buna göre hareket edilmeli.